Şimdi gidiyorsun, git. Bütün sabahları üşüdüğüm, bütün gördüğüm senli günlerim, onlar da gitsin. İçimde bir şarkı, gözümde bir ışık kalmıştı her şeye inat. Kapat gözlerimi, sevdiğim anlar da gitsin. Yıldızları da alsana yanına gökyüzünden, sevdiğimiz şarkıları da, pencereme konan Yusufçukları da. Şimdi gidiyorsun, git, hadi git. Hepsi, hepsi bir sevda benimkisi, al da git. Hadi kanatma, hadi yıkma, hadi dokunma. Zaten ben seni öylesine sevmiştim. Şimdi gidiyorsun, git. Bütün sabahları üşüdüğüm, bütün gördüğüm senli günlerim, onlar da gitsin. İçimde bir şarkı, gözümde bir ışık kalmıştı her şeye inat. Kapat gözlerimi, sevdiğim anlar da gitsin.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Top sahası gibi tarla.
Değil mi?
Evet, çok güzel. Köyde gözüküyor, manzara güzel.
Buraya bir kale. Buraya bir kale.
Oo, köyde güzel gözüküyor abi burada ya.
Değil mi?
Ben buradan böyle hiç görmemiştim.
Evet, evet. Tam köy manzarası var.
Oo,
Tam da köyde böyle tepenin eteğine, değil mi? O tepenin arkası deniz.
evet çok.
Çanakkale yolu, Çanakkale Bursa yolu hemen 2 kilometre tepenin arkasında deniz var. Güzel bir deniz havası var. Dümdüz bir tarla, 8800 metre. Hemen bitişiğinde de 7600. Ne yapar? 9 olsa, 7 olsa 9, 7, 16.
9 7 16.
16 dönüm toplamda iki tarla yan yana, ikisi de satılacak. Tek tek de sahipler ayrı olduğu için tek tek de alınabilir, değil mi?
Evet. Evet abi.
Yani 8800 metrekare tarla, dümdüz bir tarla, köy manzaralı. Köye de yakın yol da var. Bu ağaçların alt tarafı da yol. Buradan yaz kış arabanızla gelebilirsiniz. Bakın arabada geçiyor da.
Evet, arabada geldi. Bizim.
Geçer, ben kenara park ettim aslında ama. Evet, arabada geçiyor. Geçer geçer. Evet. Yerimiz bu alan. Buradan L gibi hafif bir çıkıntı var, değil mi?
Evet abi.
Niye getirmedik topları?
Topları gitsek aslında güzel oynardık.
Evet. Ha, kadroyu da kuralım. İstanbul'da yapıyorduk ya halı sahada.
Evet.
Kadroyu kuruyorduk. 7'şer kişiydi değil mi o zaman?
Evet, yedişer kişi.
7'şer, burada 11 kişi kaldırır yani.
Evet, rahat.
Diğer parsel de burası. 7600 metrekare. Hemen bakın bu sınır. Buradaki sınır belli. Burası da futbol sahası gibi ya. Değil mi?
Sanki araba korna çaldı.
Araba korna mı çalıyor?
Sanki.
Sanki mi? Ama geçer oradan. Başladın mı?
Evet abi. Kaldığımız yerden devam.
Kaldığımız yerden şu an 7600'ün içine girdik. Burada çok güzel ya. Değil mi?
Evet. Çok.
O yeşil alana kadar gidiyor. Bu buğdayı biçmişler. Bakın samanları burada. Samanları da almışlar. Şeyleri kalmış, sapları kalmış. Sınırımız bu ağaçlar oluyor. Karşıdaki ağaçlar sınır. Evet, 7600 metrekare Gönen, Balıkesir Gönen Havutça Mahallesi, Gönen'e 21 kilometre deniz tarafında kalan bir mahalle. Deniz tepenin arkasında 3-4 kilometre. Tepenin arkasına çıktığınız zaman denizi görüyorsunuz. Tam tepenin eteğine kurulmuş güzel bir köy. Eskiden Yunanlar yaşıyormuş burada. Çok önceden Yunanların yaşadığı bir bölgeymiş. Efendim <clears throat> yani güzel bir havası var. Doğası güzel, havası güzel. Deniz havası burada var. Efendim dümdüz bir tarla. Hani herkesin hayali, herkes bize söylüyor. Meyil olmasın, bayır olmasın. Dümdüz bir tarla. İşte iki tane tarla 8800, 7616 dönüm hayallerinizdeki çiftliği veya hayallerinizdeki meyve bahçesini, tabii suyu çıkarmanız lazım sondajla. Aşağıda çay var. Çaydan da su çekilebilir. 100 metre, 100'e 200 metre belki. Boruyla su da belki alınabilir, bakılabilir. Efendim veya sondajla suyu buldunuz mu? Buraya güzel bir bağ evi, bir çiftlik alanı, bir yaşam alanı da yapabilirsiniz. Hayalinizdeki meyve bahçesini buraya kurabilirsiniz. Yatırım yapabilirsiniz. Güzel iki tarla yan yana. İsteyen 8800'ü parasına göre birini alabilir. İsteyen ikisini alabilir ama ikisi alınırsa daha güzel projeler yapılabilir, değil mi?
Evet, ikisi alınınca çünkü birinin yolu var, birinin yolu yok.
Evet, bu tarafın yolu yok.
Ama
İstenen rakamlar aynı mıydı?
yani.
İstenen rakam, o zaman ikisini bir almalar lazım.
Evet.
Mantıklı olan bu. Bunun yolu olmadığı için buradan yol, buradan gelinecek. İkisini bir alın. Evet, vazgeçtim. Tek tek satmıyoruz. İkisini <laughs> bir satıyoruz. İkisini bir alın değerli dostlar. Evet, bugünlük bu kadar değil mi? Başka diyeceğimiz bir şey yok. Her şeyi söyledik.
Başka diyecek.
Deniz olduğunu söyledik. Aşağıda çayın olduğunu söyledik. Deniz havasının olduğunu, Gönen'e mesafesini. Küçük bir köy. Köyde bakkal var, cami var. Öyle sağlık ocağı, okul, toplu taşıma var. Gönen'e gidiyor, geliyor.
Efendim yani Gönen'e gelmeden Bandırma yolundan veya Çanakkale'den gelirken buradan tak diye köye girersiniz. Gönen'e gitmenize gerek yok. Hemen bu köyün arkası Çanakkale yolu. 1 kilometre arkası Çanakkale Bursa yolu. İster İstanbul tarafından Bursa'dan gelirken Bandırma'dan çıktınız, Gönen sapağına sapmadan Çanakkale'ye devam ederken Havutça sapağından girin. İster İstanbul'dan gelirken Çanakkale tarafından gelin Lapseki. Buradan geldiğiniz zaman yine Gönen'e gelmeden Biga'yı geçtikten sonra Havutça sapağından girin, tak diye köye girin. Tekrar Gönen'e gidip gelmenize de gerek kalmıyor. Konum olarak Çanakkale ve İstanbul tarafına yaslamış sırtını. Öyle bir köy değerli dostlar. Evet, bugünlük bu kadar. Diyelim. Artık görünmüyor mevsimde hüzün. Bulutlar bir garip rüyaya dalmış. Ufukta güneşi ağlatan yüzün bir mülteci gibi tenhada kalmış.
Çekmiyor mu ya?
Toprak yandı gülüm, çeşmeler zehir. Şimdi bilsen de bir, bilmesen de bir. Kaç kere çağırdım seni öteden, turnalar uçurdum gittiğin yere. Bin parça eyledin kalbimi neden?
Kamera olmuyor değil mi?
Ruhum bir başına düştü göklere. Bana tebessümle bakıyor kabir. Şimdi gülsen de bir, gülmesen de bir. Derdimin yangını sardı gölgemi, bir mahkum kanıyla aktı izlerim.
Hmm.
Deniz ölesiye severken seni, neden gemileri yaktı gözlerin?
Basılı. Basıp bırakıyorsun.
Yıkıldı yolumu bekleyen şehir. Şimdi gelsen de bir, gelmesen de bir. Yağmurun inceden yağdığı yerde, açan gül acıyı damıtır, solar.
Açmıyor.
Ağustos böceği düşünce derde, içine kuşların sevdası dolar. Ölü bir mahzene gömüldü kibir, artık sevsen de bir, sevmesen.
Bu işlem görev olarak kullanılamaz diyor. Bu işlem görev olarak kullanılamaz.